Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bir soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Ee, babam geldiğinde arkadaşlar Gamber'in Gamber'e bir sürpriz yaptı. Daha doğrusu bayağıdır akıllarında vardı da.
Evet.
Şöyle Gamber'e motor aldık arkadaşlar. Gamber bayağıdır istiyordu. Onu da şimdi buraya geldik. Yerine arkadaşlar. Ee, inşallah işlemleri yapılacak. Neva'yı da Nesrin Gemgil'in oraya koyduk arkadaşlar. Neva <laughs> He, şimdi nerede diye sorarsanız.
Evet, ne var nedir işte vallahi şöyle. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu arada Hümeyra'nın kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz bugün nerelerdeyiz? Aksaray'dayız. Enes'i okulda arı sokmuş arkadaşlar. Onu eve bıraktık. Ondan sonra acıma Neva'mı da aldık arkadaşlar. Buraya geldik. Ondan Esrin'ime koydum. Sağ olsun, Allah razı olsun. Çayımızı ne yapmış? Çayımızı falan içtik. Şimdi de Gamber'imin e, motorunu halledecek arkadaşlar inşallah. Buradan sonra da Hümeyra'm doktora gidecek. Bir sürü bir şeyler var bugün.
He, ben de doktora gideceğim arkadaşlar. Bugün bayağı işlerimiz var Aksaray'da. İlerleyen zamanda inşallah çekerim. Böyle bir başlangıç yapayım dedim sizlere.
Yani sen de kazasız belasız sürmek nasip etsin inşallah.
Amin amin inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Başımızı gözümüzü ağrıtmadan sakin sessiz böyle akıllıca sürmek nasip etsin.
Amin inşallah.
Hadi girelim bak.
Hadi girelim bana da işlerimiz, işlemlerimizi halledelim.
İyi de motor varmış Mera. Oradan bir motor alsak bize. Bana.
Esas şarjlı kırmızı motorlar.
Kırmızı motor var gelelim.
Şöyle büyük motor.
Ama buna evin binemez Hümeyra.
Niye annem? O açılmalı annem.
Hı.
Diğer taraftan açılıyor.
Daha ben kendimi bırakmıyorum. Bıraktım annemi düşünüyorum arkadaşlar.
Esas. Bak şu bunlar bir büyüğü.
Ya aynen. Hangisiymiş? Şu da iyi.
Şu bak bu işte kasalı bu da.
Ee, bu iyi aslında. Bu böyle olacak. Çok iyi.
Gamber gelin diyor. Şu arabaya bak hele anne.
Ha işte. He. İyiymiş vallahi hep tutturmuş.
Çok güzel ya. Renkli renkli. Ben de bunlardan alacağım. <laughs>
Arkadaşlar ben de bundan vazgeçemiyorum. Ya buna alıştım, sürüyorum ondan.
Çünkü çok iyi. Aynen öyle.
Onlar süremem ya. Benim gibi geliyor bana. Dönemem.
Dönen kız onlara da alışın. Evet arkadaşlar. Ee, biz işlerimizi hallettik. Bayağı yorulduk ama. Elim titriyor hala. Telefonda da belki hissedersiniz. Bir yandan da telefonu tutmaya çalışıyorum. İşlerimizi hallettik. Çok şükür bitti arkadaşlar. Şöyle koyayım bari. Ondan sonra Neva'da Nesrin Gemgil'in oradaydı. Şerife Gil'in orada benim arkadaşım. Neva'ya gittik aldık. Ondan sonra annemgili otobüse bindirdim gönderdim arkadaşlar. Bayağı yorulduk. Yürü babam yürü.
Eski sanayiydi. Ondan sonra noteriydi, şunuydu, bunuydu. Bayağı yorulduk. Belki de yüzümden de belli olur. Onları oraya bıraktıktan sonra otobüse binmeye geldim. Bayağı uzaktaydı otobüs. Ondan sonra otobüsümüzü de bindir, bindim. Geldim hastaneye. Şu an saat dört buçuk. Belki de dört kırk geçiyor büyük ihtimalle. Ben, e, geldim ama açık değilmiş. beşte açıldı. Telefon kapandı kendi kendine. Geldim. Şu an saat beşte açıyorlarmış tekrardan. Ee, bakacağız ne olacak. İnşallah olur biterdi. Benim işim de hallolur. Büyük ihtimalle bugün gidemem arkadaşlar. beşi bekliyorum şu an. beşten sonra doktora gireceğim. Doktordan sonuçları alacağım. Sonra diyetisyene gideceğim derken bugün büyük ihtimalle otobüse yetişemem. Bayağı yoruldum ama yapacak bir şey yok. Elimde olan bir şey değil arkadaşlar. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Ne işleri yaptınız? <clears throat> Ay, insanların içinde de video çekmek bir garip oluyor. Sana bakıyorlar ya. Baktıklarından dolayı yorgunluk, bitkinlik. Ayağıma şey derler ya hani kara sular indi diye. Esas insanın ayağına kara sular iniyor. Bir de ben her zaman terlik giyerken bugün aksine arkadaşlar ayakkabı giydim. Beşte açacağız diyor. Baksana geliyor, gelen soruyor da. Valla beşe randevuyu ben ilk <laughs> defa gördüm, duydum arkadaşlar. Ben hiç hayatımda beşte randevu almadım. Gelmedim de. Ay. Nevade Nesringem iyice az uyutmuşmuş. Karnına doyurmuş. Ondan sonra gittik uyandırdık mecburen. Ondan sonra annemi otobüse bindirdik arkadaşlar. Onda annem şey hmm, otobüs gidiyor diye geri indirttirmiş kendini. Onda biz de yolda durdurduk otobüsü. O da otobüste annene indirdim dedi otobüs şoförü de. Ondan sonra geri annemin yanına gittim, şeye gittim derken bugün maratonlu geçti günümüz. İyi güzeldi ama yorucuydu. Keşke Allah'ım kaza bela vermeden inşallah sürsün de. Bunlar bir günlük meseleler. Gelip geçip gidiyor. Allah'ım can sağlığı versin. Her şeyden önce. Şimdi de Gamber arıyor. Ne yaptılar acaba? Yürüdüler mi? Gittiler mi? Geldiler mi? Ay.
Bir de o kadar kahvaltı falan da yapmadıydık arkadaşlar. iki üç bir şey atıştırdık çıktıydık. Elim ayağım titredi. Şeker varsa bende de büyük ihtimalle. Bakalım bakalım doktor ne diyecek, ne söyleyecek. Ben de tekrardan çıktıktan sonra sizlerle video çekelim inşallah bir tanelerim. Sizi çok çok öpüyorum. Evet arkadaşlar, hastaneden çıktım. Şöyle otobüs durağına doğru gidiyorum. Doktor dedi ki arkadaşlar insülin direncin az dedi büyük ihtimalle. Düşük mü dedi, yüksek mi tam anlayamadım. Ondan sonra enfeksiyon var falan dedi. Ee, diyetisyen de bugün bu saatte olmaz dedi. Doktor mesaiye kalmışmış arkadaşlar. Öyleliğine ee, yarın saat sekizde gel dedi. Yarın saat sekizde bana bir kağıt verdi arkadaşlar. Kağıtla inşallah sabah sekiz buçuk dokuz gibi geldi işte. sekiz buçuk dokuz gibi gideceğim. Öyleliğine ne olacak bilmiyorum. Otobüste gidiyor da. Şimdi Takarşı'da arkadaşlar. Takarşı'ya gitmem gerek otobüse binmem için. Ne olacak bakalım. Ayaklarım öyle bir ağrıyor ki vallahi. Çok yorulmuşsun ya. Aşırı yoruldum. Buradan da arkadaşlar Şerife'nin iş yerine gireceğim. Ee, oradan beraber yürüyerek Nesrin Yemgin'in oraya gideceğim. Onlar da yeni eve taşındılar arkadaşlar. Ee, bakalım ne öğrenecek, ne edecek. Şerife'nin oraya gittim mi? Onun marketini çekerim canlar size. Neler varmış, neler yokmuş. Size çeker gösteririm inşallah Allah'ın izniyle. Burada taksiler de var da. Ara, otobüs yirmi beş lira, taksi üç yüz lira arkadaşlar. Takside şimdi ama şey otobüslerde şimdi yarım saatte bir geliyorlar. Çünkü arkadaşlar şey bitti ya. Saat yediye kadar büyük ihtimalle, altıya kadar mı pardon beşe kadar mı artık işleri ne zamana kadarsa. Orada kadın soruyordu. Ben de o ara duydum, kulak misafiri oldum. Yarım saate bir mi dedi, yirmi dakikaya bir mi öyle öyle. İnşallah geleceğiz dedi. Evet canlar, o zaman <laughs> ilerleyen zamanda görüşürüz. Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, ben şöyle geldim meyvecilere. Şerife'nin çalıştığı yer arkadaşlar. İçeride şarkı çalıyorum çalmıyorum bakacak arkadaşlar. İçeriye girdikten sonra ben size açacağım telefonu geri. Evet arkadaşlar geldim. Şöyle içeriye girdim.
Biraz kafam denizledi vallahi. Dışarıda ses, araba sesleri, git gel git gel. Ben de buradayım. Hmm. Bakın burada da lokumlar var. Tövbe estağfurullah. Ay, greyfurt gelmiş. Kankama diyeyim de bana şunu alsın. Bu ne kız? Greyfurt herhalde. Karpuz burada bitmemişti arkadaşlar. Burada daha karpuz var.
Ekmek ne taraftaydı?
Oy. Vallahi billahi hiç bitmiyor iş. İş bitmiyor arkadaşlar. Hayat, ömür bitiyor, iş bitmiyor. Sarımsaklar, soğanlar, patatesler. Şöyle gidelim bir de öbür tarafa bakalım. Şerif'in müşterilerinden uğraşa dursun. İlgilene dursun, pardon, uğraşa dursun bizim. Hmm. Ay. Annemgille konuştuk. Annemgil gitmiş arkadaşlar. Gamber'in motoru Gamber'den önce gelmiş. <laughs> Gambergil daha Demirciköy'deyken gelmiş onlar. Hmm, daha şu da güzelmiş ha. Kaç lira? on beş liraymış hanım. Bir bulaşık yıkayacak. Bulaşık bile yıkaması parayla bacım. Ha bir de şey söyleyeceğim arkadaşlar. Hem siz bunları izlerken ben de sizlere bir e, dünkü videodan çok yazan olmuş. Çok ablalarım yazmış. Kimisi çok güzel yazmış. Kimisi de demiş ki keşke alsaydın eve, sen sevdiğinden değil. Annen sevmiyordu da şöyle yapıyordu da bunlar bahane falan diyenler olmuş. Bahaneyle ne alakası var arkadaşlar? Ben köpeği sevdim. Ondan sonrasında e, karnını doyurdum. Ondan sonra gitti köpek arkadaşlar. Ben e, kimisi hani Mira kapına bağlasaydın diye de ben bağlamayı seven bir insan değilim. <laughs> Ne ettin kurban oldu?
Öpüm. Oh canım bacım benim.
Biz de tezgah arkasında
<laughs> Esas tezgah arkası buluşuyor diyor. <laughs> Şöyle üzümleri bir tane alayım bari. Ee, mesela arkadaşlar dışarıda her gördüğüm kediyi köpeği eve alsam, oho ben görevimi yaptığımı düşünüyorum. Ee, köpeğin karnını doyurdum. Ondan sonracıma da sevdim. Gitti. Ben bir şey yapamam ki buna. Sizler bana kızıyorsunuz ama ben vazifemi yaptığımı düşünüyorum bence. Bunları da sizi kırarak söylemiyorum arkadaşlar. Bakın yanlış anlamayın beni. Öyle. Bakın burada baharatlar var. Nasıl paketlemişler ya baharatlar. Bizim orada isotlar arkadaşlar böyle siyah değil mesela, kırmızı. Kankam. Gördüm kanka.
Kanka vallahi ölüyorum.
Ölüyor mu?
Benim beynim böyle durmuş gibi.
Vay bacım vay.
Boşuna.
İyi diyorum, şarkı yokmuş, hemen bir çekim yapayım dedim.
Şarkılarda kapatmayı hissettim şimdi.
Vay aslanım vay ya. Şerife'yle birazdan gidecek arkadaşlar bize eve.
Beni işler iş çıkışını almaya geldim.
Aynen, iş çıkışından kankamı almaya geldim. <laughs> Düzelt düzelt, çalış köle. Çalış köle. <laughs> Yanlış anlamayın arkadaşlar, siz buna da kızarsınız bana. Amaç şakalaşmak arkadaşımla. Ana bir su alsam bir su içsem. Susadım vallahi oradan. Gelene kadar.
Hangisinden istiyor?
Evet arkadaşlar, bugünlük videom böyle olsun. Az falan oldu ama e, yorucu geçti benim için. Çekemediğim çoğu yeri kaybettim yani hani. Bayağı yeri oldu çekmem gereken yer ama orada da elime telefonu alamadım vallahi, öyle uğraştık. Sizleri çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Destek vermeyi unutmayın canlar. Sizden başka kimse değil benim desteğim, sizsiniz.